Aşkım benim gel. Canım benim. Yavrum. Gel. Salavat getir de öyle otur. Güzelliğe bak ya, güzelliğe bak.
Ya ne demezsin. Ah nasıl, ah ne güzel.
Aşkım benim. Hocam bir bakar mısın? Ne içersin yavrum, bebişim? Ne içersin bebiş?
Ben su içtim ama bilmem ne içeyim. Bir şey içer miyim?
Bir şey iç. Ne içersin bebiş?
Su içtim şimdi. Siz için.
Şey,
Evet hoş geldiniz.
bana bir tane fare zehri. <laughs> Bana bir tane demli çay. Aşkım, bebişim.
Ben de bir çay alayım.
Çay, çay. Kamış versinler mi?
Güzelim. Canım benim hayatım.
Yavrum.
Sen ne istersen ben onu içerim.
Zıkkımın kökü var mı?
Çay efendim. Çay var, kahve var. Ne kahve var. Ne isterseniz.
Nez kahve var. Nez kahve.
Türk kahvesi efendim.
Bana bir tane çay alayım çay.
Çay efendim.
Çay.
Size efendim ne arzu edersiniz?
Bana da çay.
Ben de çay içerim.
He.
İki tane çay oldu.
Üç şekerli olsun yalnız.
Tabii.
Üç şekerlim. Altı şeker var.
Tamam.
Peki şekeri çıkar da kurtardık. Hadi. Merhaba. Bizde düğün var akşam da. Akşam düğün var da düğün öncesi geldik bir hava almaya. Ne? Kiminle evleniyor teyze? Benim eşim kendisi. Aha. Bu akşam Allah kısmet ederse mutlu yuvaya ilk adım atacağız. Atacak mıyız kız?
İnşallah.
Ne yapacağız? Gülme fazla hayatım. Dişlerin düşecek aşağı rezil olacağız. Yavaş gel hayatım. Al çay ise de kurtarsak. Bebişim benim. Yürü bollarını böyle. Yürü bollarını böyle. Bir Samsun'da şaka yaparken dayak yemiştim. Onda zorlanmıştım. Bir de bu şakada. Duyacak ben ne diyorum ya. Atları sıksın başınıza. Suskunsun hayatım. Konuşamıyor mu?
Yok konuşacağım konuşacağım.
Bak fazla konuşma. Son nefesini verirsin bir şey olur. Düşersen sağa düşer.
Heyecanım var.
Heyecanın var değil mi? Düşersen sağa düş. Sadakallahu azim de. Hedefe vardık de.
Darıssın başınıza ya. Aşk bu işte, yaş falan tanımıyor. Ne yaşı, bizimki yarım asır falan da, yarım asır gibi bir fark var, yaşlı değil de. Aşk maalesef tanımıyor. Ben de hep derdim ki, çok şey derdim ben, bir tanesi oldu işte. Büyük konuşmayacaksın ama aşk bu ya. Değil mi aşkım?
Tabii.
Yerim seni be, yerim, yerim, yerim. Güzelim, kraliçem benim. Bir tane, abi fotoğraf çektirelim mi? Fotoğraf çektirelim, fotoğraf. Kulağı duymaya ki fotoğraf çektirelim mi aşkım?
Çok güzel. Hadi.
Çektirelim mi?
Teşekkür.
Ya rica etsem şu telefondan bana bir fotoğraf çekebilir, bize fotoğraf çekebilir misiniz?
Hatıra.
O kalkamaz şimdi, kalkması yarım saati bulur, gelene kadar ben gideyim.
Gülümseyin.
Gülümseyeyim mi? Gülümseyeyim. Bir de böyle alın şöyle ortadan çekerseniz bizi. Ha şöyle. Gülebiliyor musun hayatım? Ha?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Son fotoğrafı.
Çok ayıp ama yaptığınız.
Sen?
Çok
Ben espri yaptım hani size.
böyle şeyin esprisi olur mu?
Aşkım baksana. Ne güzel çıkmışsın. Şu güzelliğe baksana.
Ay bayıldım. Çok tatlı.
Telefonuma nur yağdı, nur.
Ya ne de.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Abi son fotoğrafın olmasın abi.
Evet. Tabii.
Ha? Görebiliyor musun hayatım?
Görebiliyorum tabii. Ay ne kadar sen de çok güzel. Ay bu hatıra.
Bundan beni herhalde bir yakıştırmadınız değil mi?
Yani peki bir arada ne işiniz var?
Ya bu çok zengin. En fazla bir ay daha yaşar yaşamaz. Yani para.
Ay hiç utanmıyor musunuz bu şekilde benimle konuşmaya?
Hayır ben dürüst, hani ben demin dediniz ya niye böyle?
Dürüstlük bu mudur sizce?
Sakin olun, beni mahvedeceksiniz ya, nikahım var akşam. Çok zengin, zengin.
Ya zaten evlenmeyin. Sizin gibi insanlar evlenmesin zaten. Anneniz yaşında kadın, hiç utanmanız yok mu sizin?
Ne anneme, annem genç, babaannemden de üstte de.
Aa, ay ay bu kadar olmaz yani. Bu kadar da yüzsüzlük ilk defa görüyorum.
Ben size dürüst konuştum, tamam susun ya. Batıracağım beni, sus ya.
Dürüstlük bu mudur?
Ne?
Dürüstlük bu mudur? Babaanneniz yaşında kadın yani. Üstün yani. Zaten onun da maksadını anlayamadım.
Ya.
Çocuğu yaşında kadının adamla evleniyor.
Hanımefendi sakin olur musun?
Şaşkınlık içerisindeyim şu anda.
Akşam nişan mı? Ya, ben susar mısınız efendim? 93 yaşında en fazla 3 ay gider. Bu mutlu olsun. Ben de parayı konayım diye. Ben çok zengin mirasına konacağım. Anladın mı?
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ne dememi bekliyorsunuz böyle bir durumda?
Susmanızı bekliyorum.
Aşkım benim.
Canım.
Yavrum. Söyleyeyim mi hayatım?
İçtim, teşekkür ederim. Sonra içerim.
3 3 bir 4 kurban olduğum. Bebişim benim. Biz zorla evlendik biliyor musunuz? Bizi birbirimize vermediler. Ben dağlara ama hangisini içeceğim? Fark etmez, ikisini iç.
İçerim. Zehir olsun.
Ben kaçırdım kendisini.
Beyefendi lütfen konuşmayın daha fazla.
Şu güzelliğe bak, şu yüzdeki nura bak. Şu güzellik berraklığa bak. Yüzüne nur çökmüş, bir daha hiç kalkmamış. Kalmış orada nur. Nur ya, nur nur.
Sizden ileri geliyor bana.
Ha?
Sizden ileri geliyor onun orada.
Benim hatun şarap gibi yıllar geçse bile güzelleşiyor. Şu güzelliğe baksana. Bir fotoğraf çeker misiniz bize?
Çekmeyeceğim tabii.
Ne asabi karı bu ya. Kız fena bozuldu teyze.
Bir de utanmadan bana fotoğraf çekti.
Evet.
Anladı, anladı. Dedim ona ki ben dedim. Mevzuyu biliyorsun dedim, para için dedim. Şerefsiz dedi bana orada. Hocam bir bakar mısın ya? Şu mutlu yuvamıza adım adım ilerlerken her adımımızın bir fotoğraf olmasını istiyoruz. Fotoğraflamak istiyoruz. Her atacak olduğumuz adımı. Değil mi aşkım?
Evet.
Yavrum bebişim benim. Bebişim de bana bir fotoğraf. Oradan çeker misin?
Şu ortada bir şey yapalım.
Ha? Şuna basıyorsun abi.
Tamam.
Hı. Bebişim de bana bir fotoğraf. Darıssın başınıza. <laughs> İyi günler.
Gülümseyin efendim.
Hem
Oo, biraz gülümseyin.
bir gülüp sevmeyi unuttu o şey bir saniye.
Oo.
Gülüp sevebilir misin aşkım?
Çektim.
Gül gül diyorum hani. Gül. <laughs> Biraz bugün uykusuz da.
Bir tane daha mı çekiyor?
Çek çek.
Çekiyorum.
Evet. Senin ismin ne abi?
Alican.
Biz de çocuğumuzun ismini Alican koyalım. Tamam. Şu güzel karaya bak be. Evliliğimize ilerlerken çıkan tablolara bak be. Maşallah. Maşallah. Aşkım benim. Sana bir şiir okuyayım mı yavrum? O güzel nur tanem, bir tanem, yavru tanem, nar tanem. Okyanusları yararım senin için. Kayıkları deviririm. Kırar geçerim. Ölürüm sana bir tanem.
Ben de sana canımı veririm.
Uy, yiyeyim neler dedi bana ya, yarım ballarını ya. Benim iyi günler. <laughs> Malum mutluyuz adım adım.
Çok mutlusunuz, belli oluyor.
Evet, yavaş hayatım orada nikah az kaldı. Verirsin nefesini, son nefesini giderek yaz. Aşkım, karnın aç mı?
Yok değil.
Ha?
Yedim.
Yedin mi?
Börek yedim.
Börek yedin.
Hı hı. İkram ettiler.
Doktor demedim sana börek börek yeme diye.
Ama çok hafif, çok hafif.
Çok hafif miydi? Ha. Nikaha kadar kendine iyi bak. Nikaha kadar böyle çok titiz davran kendine. İmza atalım sonra börek de ye. Kuymak ye, mığlama ye, ne yaparsan yap. Sıkıntı yok.
Ben bir telefon açayım aşkım. Hayatım. Duymayık. Ben bir telefon açayım hayatım. Alo. Aşkım ne yapıyorsun? Ne var yok hayatım? Ya işte akşam nikahı geleceğiz. Bozma, sıkma canını yani. Bu en fazla 2 ay yaşar ya. 2 ay dişini sık. Sonra parayı bulacağız hayatımda, kurtaracağız kendimizi ya. Ya bu 2 ayda kalmaz ya. Suyu içerken bile gıt gıtlay ya. Sağa dönüyor, saadet getiriyor. Sola dönüyor, şehadet getiriyor. 2 ayda kalmaz o. Sen bekle beni, tamam mı hayatım? Anan nerede anan? Ha? Ona da çok selam söyle. Ha? Gelirim, 2 ay kalmaz gelirim hayatım. Ha bu işi bitireyim. Ha? 3-4 trilyonu var canım. He. Direkt bana kalıyor da. 2 ay kaldı 4 saat pişsin. Yırttık. Git Remzi dayı. Remzi dayı mı kim? Espri yaptım. Gerizekalı kapat telefonu. Tamam arayacağım seni, kapat. Bak.
Allah yok mu gerçekten?
İyi günler efendim.
Nasıl bir insansınız siz?
Efendim?
Nasıl bir insansınız siz?
Niye, ne oldu ya?
Az önce sevgilinizle konuştunuz, duydum.
Kim onun sevgisiyle?
Ben duydum, 2 aya kalmaz ölür, mutlu olacağız, çok paramız olacak.
Anlamadım, siz ne dediniz?
Bu insanın akrabaları, çocukları yok mu?
Ben dediğinizi hiç duymadım.
Kimse sahip çıkmıyor mu bu insana?
Bir daha söyler misiniz?
Duymuyorsunuz çünkü işinize gelmiyor bence.
Ya anlamadım. Vallahi anlamadım. Ne dediniz?
Az önce sevgilinizle konuştunuz. 2 aya kalmaz ölür, mutlu olacağız, çok paramız olacak.
Zannettim benim arabaya çekiyorlar. Efendim?
2 ay önce, 2 ay sonra ölecek, mutlu olacağız dediniz.
Kime?
Sevgilinize.
Kadın hakikaten öyle duymazsın. Siz sessiz konuş.
Ama gerçekten ben şu anda şoktayım yani. Zavallı bir kadının şu anda hayatını oynuyorsunuz. Sizin anneniz, babaanneniz yok mu?
Sessiz konuşur musun?
Ya duysun yani, ben şimdi gidip kendisine anlatacağım her şeyi. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Ne? Ne açın?
Ne anlatacağım size, aldatıyor, sizin lafınız için birlikte diyeceğim.
Hı?
Benim de babaannem var, benim de annem var. Sizin gibi insanlardan Allah korusun bizi.
Amin, amin, amin.
Aa,
Amin. Allah'tan kulaklar az duyuyor da sıkıntı yok. İyi ki kulakları az duyuyor. Yoksa beni rezil edeceksin yani.
her şeyden de istifade ediyorsunuz, ne güzel. Rahat.
Oo, ne haber?
İyilik.
Buradasın da hayatım, iyisin ha. İyi misin?
Çok, çok mutluyum.
İyi, iyi.
Çok.
Hiçbir şeyden haberi yok ki kadıncağızın. Yazık.
Hiç böyle mutlu olmamıştım.
Ne olmam ha?
Mutlu olmamıştım hiç böyle. Ne kadar mutluyum.
Duyuyorum, hiç böyle mutlu olmamışım diye.
Siz ama Mısınız bayana her şeyi yoksa ben gelip anlatayım mı?
Sus nikah kal.
Konuşup susuyorum beyefendi, şu anda yaşlı bir kadını kandırıyorsunuz.
Lan neyini kandıracağım zaten bitmiş görmüyor musun ya?
E tamam işte ne güzel söylüyorsunuz, yazık günah.
Ya kulağı duyacak az işitiyor sus da. 3 saat.
Nasıl insanlarsınız siz, anlamıyorum ki. Pis için bir insanla beraber oluyorsunuz ve sevgiliniz var. Hani yani şu anda hayatımda görmediğim en çirkin şeyi gördüm ben.
Ya ne güzel bak gördün işte tamam kapat telefonu. Aşkım.
Canım söyle.
Ne yapıyorsun iyi misin?
Seni dinliyorum.
He?
Seni seviyorum.
Ne dedim en son duydun mu?
Duydum.
Ne duydun?
Duydum.
Ne duydun? Bak.
Duydum söylediklerini.
Sana bayan diyor ki mutluluklar diliyor bize. Mutluluklar. Diyor ki Allah mutlu etsin sizi diyor. Çok yakıştınız birbirine diyor.
Sağ ol. Sağ olsun. Allah onu da mutlu etsin.
Amin amin ama bir teşekkür et ona. Ona de ki teşekkür.
Teşekkür ederim.
Teyzeciğim niye teşekkür ediyorsun?
Sağ olun.
Size aldatıyor.
Sana
Aldatıyor seni başkasıyla, sevgilisi var.
diyor ki
Paranız için beraber oluyor sizinle. 2 ay sonra ölecekmişsiniz. Bunlardan bahsediyor sevgilisine.
o şaka yapıyordur de ona. O şaka yapıyordur de ona.
Ne diyor?
De ona ki şaka yapıyordur de ona.
Şaka mı yapıyor?
O çok böyle şakacıdır de ona.
Çok şakacı, şaka yapıyor.
Hayır, kulaklarımı duydum. Az önce konuştu. Telefon için kalktı hatırlarsanız. Sevgilisiyle konuştu. 2 ay sonra ölecek, çok mutlu olacağız.
O beni...
Parası da var dedi. Zengin olacağız dedi. Yol yakınken dönün bence.
Sen hiç üzülme. O beni seviyor, ben onu seviyorum.
Çocuklarınız yok mu sizin?
Biz mutluyuz.
Vallahi siz mutluysanız benim yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Yani bir zahmet bir şey yapmayın zaten.
Bana laf düşmez.
Yani aynen.
Allah mesut etsin o zaman.
Amin amin.
Sağ olun.
Darısı sizin başınıza.
Allah korusun. Bu şekilde olacaksa Allah korusun.
Allah da sizi bildiği gibi yapsın.
Allah sizin gibi insanları karşıma çıkarmasın.
Yani kolay kolay çıkmaz böyle karizmatik bir çift değil mi hayatım?
Doğru diyorsun.
Çıkmaz tabii.
Yani.
Nerede?
Nerede?
Karaktersiz desek, karaktersiz desek.
Aşkım.
Efendim?
Şuradan vereyim mi?
Yok.
Dişlerini karıştırırsın. Diş yok, neyini karıştırırsın?
Yemedim zaten bir şey.
<laughs> He?
Yemek fazla bir şey şuradan lüzum yok.
Değil mi?
Sağ ol.
Sen nasıl hayatım? Çocuğun ismi ne olsun?
Ay bir de çocuk diyor, geri zekalı ya.
Ali Cani.
Ne güzel. Alican çok güzel.
He. Kız olursa da adını koyalım. Sazan.
Çok güzel.
Sazan.
Sen nasıl istersen öyle olur.
Sen, ama sen göremeyeceksin işte aşkım, ona üzülüyorum.
Belli olmaz. Bakarsın görür.
Görür müsün? Öbür taraftan görürsün bizi. <laughs> Şaka şaka.
Doktorlar çok sağlıklı, çok sıhhatli buluyorlar.
Değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Doktorlar seni. Çok sağlıklı saatte buluyor mi?
Evet.
Gördün mü?
Dünya işte.
Sizinle ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum şu anda gerçekten.
Gerçekten.
Yeteri kadar midemi bulandırdınız.
Sen çekemiyorsunuz siz galiba değil mi bizi? Biz mutluyuz.
Ay beyefendi sizi tanımıyorum etmiyorum, neyinizi çekemeyeceğim.
Ya şu...
Babaanneniz yaşında kadını kandırıp evlenmek istiyorsunuz ve 2 ay sonra kalacağınız miras, kazanacağınız mirastan bahsediyorsunuz.
Siz nüfustaki yaşa niye bakıyorsunuz? Onun kemik yaşı 18 ya. Değil mi aşkım?
Yaşı 18 çocuğumuz olacak ama sen göremeyeceksin diyorsunuz.
Tabii.
Şu anda dehşet içinde sizi izliyorum.
Değişiklik de bizi izliyorsunuz. Biz de sizi izliyoruz.
Evet, evet, çok korkunç bir insansınız.
Ya bir insan bu kadar fesat olamaz ya. Bu kadar kıskanç olamaz ya.
3 günde yaşasam mutluluğumu hiç kimseye bırakmam.
Gerçekten çok...
Ah! Kapak geliyor.
Teyzeciğim artık size de hiçbir şey diyemiyorum yani sabahtan beri burada gamsız gamsız konuşuyor beyefendi, siz de hala mutluyum diyorsunuz. Gözünüzü açın.
Evet. Evet mutluyum. O beni seviyor, ben onu seviyorum.
Paranız için birlikte sizinle.
Biz birbirimize anlaştık.
Hiç kendinize yakıştırıyor musunuz beyefendiye?
Siz hiç üzmeyin kendinizi.
Aranızda dünya kadar yaş var. Gözünüzü açın. Resmen paranız için birlikte sizinle.
Çocuğumuz da olur, kızımız da olur, oğlumuz da olur.
Kariyerimizde.
Biz mutlu oluruz.
Kariyer bir de
Keşke mutlu olabileceğiniz biri olsaydı karşınızda.
Sen kendini hiç üzme, hırpalama.
Kulaklarımla duydum, sevgilisiyle konuştu az önce.
sen diyor kendini hırpalama. Ha ha, kapak geldi bile.
Doğru, kendisi çok mutlu mesut tabii.
Hayatım tatilde nereye giderim? Dubai'ye giderim mi hayatım? Aşkım duymuyor ki. Aşkım tatile diyorum Dubai'ye.
Evet, gidelim.
Gidelim mi? Gidebilir miyiz hayatım?
Tabii.
Oraya varırız.
Nereye istersen gideriz.
Nereye gideriz.
Kazandın zengin kadını, Dubai'ye de gidersin. Her yere de gidersin.
Fesatlıktan patlay ya. Fesatlıktan patlay ya. Sen buradan tabii Mecidiyeköy'e gidemiyorsun. Biz Dubai'ye gidiyoruz da zoruna gidiyor değil mi?
Nasıl gidiyorsun Dubai'ye? Daha önceki hayatında gittin mi?
Bilmem aşkım ne dertla mı ya senin parayı burada.
Tabii tabii.
Alalım bir tekne gidelim hayatım.
Tabii nikahtan sonra hemen hallederiz.
Nikahtan sonra aynen alalım tekne. Ha. Olmazsa ben sana veririm hayatım.
Ha.
Hani şimdi durumum yok da. Olunca ben sana veririm.
Tabii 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 tabii.
Seni bulabilir miyim seni ya?
İkimizin parası. Senin benim diye bir şey yok.
Ay yok böyle bir şey. Yani adamın amacı direkt belli.
He?
Yani insanın gözü bu kadar kör olmaz.
Senin benim diye bir şey yok parada.
Aşkım ben sana dedim bu huyunu seviyorum.
Tamam. Hepsini sen düzgün gibi halledersin.
Ben sana dedim bu huyunu seviyorum. Benim bebişim, güzel gözüm, ceylan gözüm, nartanem, nurtanem.
Tabii. Teşekkür ederim. Canım benim.
Ama paraya değer vermiyorsun ya.
Yok.
Sana tapıyorum ben ya. Eline kir
Teşekkür ederim.
Paraya mı tapıyorsunuz, hanımefendiye mi tapıyorsunuz?
değil mi?
O bizim bileceğimiz bir şey. Sen hiç üzülme.
Ondan sonra ne yapalım biliyor musun hayatım? O paranın böyle minnacık bir tanesini böyle hani 300-400 bin dolarını alalım orada. Minnacık bir hafif tırmık böyle çekelim orada. Şimdi bir tane tekne alırız. Güneşleniriz. Verelim Dubai'ye, oradan Akçaabat, oradan geçeriz Sürmene'ye.
Yaşamamıza bakarız.
He?
Yaşadığım kadar, yaşattığın kadar yaşarız.
Aynen. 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 Bugün ben de yarın sen de hayatım bu işler böyle. Değil mi? Öyle değil mi hayatım?
Tabii, tabii, tabii canım, tabii canım.
Senin paran, benim param, benim param, yine benim param.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi hayatım? Aynen aşkım benim. Seni bu yüzden seviyorum ya. İkiz yapacağız ya.
İkiz yapacağız ya.
İnşallah, inşallah.
Ay beyefendi yeter artık konuşmayın, tahammül edemiyorum size gerçekten.
Ay bu gitse arkamızdan ya, sıktı beni artık.
Evet, rahatsız oldum.
Gerçekten ben çok rahatsız oldum yani.
Hanımefendiler, makbezeller rahatsız oluyorlar, susar mısınız?
İkiz yapacağız falan yani bu kadar da şaklabanlığa vurmayın bence yeter. Kadını kandırmışsınız. Parası için birliktesiniz, hiç farkında değil zaten. Zaten akli yaşı da yerinde mi farkında değilim ben hala.
Ama şimdi sana bir cevap verir o var ya, aklın çıkar.
Hayır yani şaka gibi ya, şaka gibi bir ortam şu anda karşımda. Teşekkür ederim.
Hocam, hocam şu boşu bir de boşu kaldırır mısın?
Bence siz kalkın. Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Nasılsa nikahınız var, bir an önce gidin, geç kalmayın.
Saati var.
Başka yerlerde takılın.
Üf, Ceren yaptı. Hayatım, hayatım.
Sen üzme kendini.
Oh, hayatım. İkiz yapalım diyorum, ne diyorsun?
Tabii.
Gel 400 olsun.
Tabii.
400 olsun ya.
Dört dört. İki.
4 çok olur.
Bak ya,
2.
Bir kız bir oğlan.
Sen olmasa şimdi nikahtan sonra şimdi hayatım millet bizi çekemiyor, anladın mı?
Çekemiyor, çekemiyor.
Nikahtan sonra da bizim aynı
Pardon beyefendi, neyinizi çekemeyeceğim onu anlamadım. Tanımam etmem sizi.
nikahtan sonra da diyorum biz eve gitmeyelim hayatım. Millet yanlış anlar.
Evet.
Yanlış anlar derken hani 2-3 gün, 2-3 ay sonra falan.
Nasıl istersen. Tabii tabii.
Tabii tabii 2-3 ay sonra falan şey yaparız.
Tabii.
Ama tabii ben sana bu akşam eve gitmesek, senin evine gitmeyeceğiz hali. Sen eve gitmezsek ben nerede kalacağım? O zaman sen bana verirsin 1000 dolar, ben otelde kalırım hayatım bu akşam.
Tamam. Tamam.
Ben yarın gelirim hayatım.
Tabii.
Tamam canım.
Cüzdanı veririm. Bankadan çekersin. Gider.
Cüzdanı ver bana, bana çekeyim. Ya 500 yapacağız ya, 500 ya.
İyi de oydu zaten.
500 yapacağız ya. Olmasa 61. dakikada dururuz ya. <laughs>
Amma yok ya insanlarda.
Dubai hakikaten bizi bekle ya. Geliyoruz ya.
Tabii.
Tek de gelebilirim. Çift yola çıkaracağım ama tek de gelmiş olabilirim oraya. Varış noktasında tek başıma olabilirim. Ben...
Sen şunun çenesini kapattın.
He?
Arkamda düdük gibi ötmesin. Bülbül gibi konuşuyor. Benim sinirlerimi bozmasın. Bak gidersem çok fena yapar orada beni.
Babaanne diyor ki, pardon aşkım diyor ki,
Babaanne tabii sizin için babaanne.
ha, ya, estağfurullah Allah, aşkım diyor ki arkada diyor gereksiz yere beni rahatsız etmesin diyor. Çekemiyorsa da gitsin birini bulsun diyor.
Vallahi siz hayatınızdan çok memnunsunuz. 2 ay sonra çok görmek isterdim sizi. Telefon numaranızı verin. Arayayım sorayım hatırınızı.
Bir iki aya kalmaz ya geri bana da
2 ay sonraki halinizi çok merak ediyorum.
direkt
Sizin de niyetiniz o zaten ama hanımefendi farkında değil.
Hiç merak etme, o bizim sorunumuz. Seni alakadar etmez.
o her şeyin farkında. O ben çok şakacı olduğumu biliyor, o zaman alınmıyor.
Hı.
Ben espri yapıyorum. Hatta ben size şaka yapıyorum.
Az önce sevgilinizle konuştunuz. Kulaklarımla duydum. Kime ne anlatıyorsunuz?
Az önce kimle konuştum?
Sevgilinizle konuştunuz.
Efendim bana öyle çamur atmayın.
Aşkım dediniz.
Ah!
Aşkım dediniz.
Aradığım kişi Rumeli Feneri'nin muhtarı ha. Şafak abi aradım. Nereden aşkım oluyor?
Aşkım dediniz.
E tamam, ben size espri yaptım.
Bana niye yaptınız onu anlamadım yani. Az önce sevgilinizle konuştunuz. Ben kulaklarımla duydum. 2 ay sonra ölecek, biz büyük bir mirasa konacağız. Hayatımızı yaşayacağız diye konuşmalar geçti burada.
Vallahi Şafak abiyle aramızda bir şey yok. <laughs>
Ben bilemem Şafak abimi, belki de koddur o yani.
Efendim yanlış anlamayın.
Hanımefendi görmesin diye ismini değiştirmiş olabilirsiniz.
Bakın yan. Ha?
Kime feda olsun paralar.
Oo tamam, sizde sorun yok yani. Süper. Allah mutlu etsin. Başka hiçbir şey demiyorum.
Efendim ben Mustafa Karadeniz, ben Şaka Şaka programına şakalandınız.
Pardon?
Hemen soldaki camın içinde kameralarımızda size bir kamera şakası yaptık.
Şaka. <laughs> Şaka gibisiniz Mustafa Bey. Ben utanmadım ben. <laughs>
<laughs>
2 saattir burada kendimi yırtıyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şansımda dayak yerken bir şakada böyle utanmıştım. Bir de şimdi utanmıyorum. Çünkü çevreden millet bakıyor biliyor musun? Senin şakalandığını o diğer masada oturanlar senin şakalandığını farkındalar. Anladın mı?
Bu nasıl veteriner? Bu nasıl tedavi yöntemi? Kedi depresyona giriyor. Mustafa kedinin sahibini de çıldırtıyor.
Kedi oynuyor, kedi göbek atıyor Allah'ını seversen. Halay çekiyor kedi orada ya.
Nerede kedi göbek atıyor ya?
Eyle sen bak oraya. Şimdi bugün biraz farklı. Bu veteriner şakası nereden aklıma geldi diye sorarsanız ben daha 2,5 ay bir tane köpeğim var. Daha yeni aldım. Çok tatlı, çok şirin bir köpek. İşte onunla oynarken bu şaka aklıma geldi. Biliyorsunuz hani insanlar bir kardeşini, sevgisini sevdiği kadar köpeklerini de o kadar seviyorlar. Hassas bir konu değil mi? E şimdi zaten bizim işimiz ne efendim? İnsanları çıldırtmak, deliye döndürmek. Yani zıvanadan çıkartıp daha sonra şaka demek. Böyle absürt bir işimiz var.